Selamünaleyküm kardeşim.
Aleyküm selam Murat abi.
Ne diyor, nasılsın kardeşim?
Allah'a şükür Murat abi.
Allah iyilikler versin kardeşim. Dedim ya kardeşim, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez derler ya.
Evet, Evet.
O misal dün senin sesini güzel insanlar, güzel gönüllü insanlar duydular.
Evet.
Allah razı olsun. Gönüllerinden 3-5 kuruş ne koptuysa ben senin durumunu anlattım telefonla, söyledim.
Evet.
Onlar da gerekeni yaptılar. Kardeşim sana şeyden Çorum'dan Reç Işık sahne sistemleri yapan bir arkadaşımız var. Müzisyen, ışık sistemleri yapıyor. Serdar Özçulha diye bir arkadaş 2000 lira gönderdi, tamam mı?
Tamam abi.
Ondan sonra Ankara'da alüminyum işi yapan Fındıklı köyünden Bekir Kalınsazoğlu 3000 lira gönderdi. Anladın mı? Bir de Engin Kilit kardeşimiz 1000 lira gönderdi.
Allah aşkına.
Bunun toplamı 6000 lira yapıyor kardeşim. Ben şu emaneti sana şöyle teslim edeyim.
Allah razı olsun.
Şimdi sayman uzun sürer. Sayarsın, fazlaysa senin olsun, eksikse iste benden.
hayır,
Ben saydım iki kere de.
Olsun. Yanlış olmaz.
Bu arkadaşlarımıza demek istediğin bir şey var mı kardeşim senin?
İşi gücü rast gelsin. Başka bir şey değil mi?
Allah razı olsun kardeşim. İşte ne güzel gönlü güzel insanlar var. Bak olaya bakar mısın? Yani şu sıkışıklıkta, şu darlıkta keşke önce duysaydım ben senin bu olaylarını da keşke daha önce imdadına yetişseydik.
Hastaneye gitmeyecek tabii ki. Ya biliyorum senedir böyle.
Allah'ın yine bugünle şükür inşallah seni bu dar gününden, bu darlıklarından, borçlarından kurtaracak kardeşim.
Allah razı olsun.
Uzun süre tedavi aldın biliyor. Ankara'ya git gel git gel. Buna ne para dayanır ne can dayanır.
Abi 75 bin lira.
Değil mi?
5 gün yeme içme hariç.
Ya.
Özel arabayla gidiyor. Dolmuşlar otobüsüne hastalık bulaşır diye almıyorlar.
Bir kilo bir şey kaldığımızda satın.
Almıyor.
Kardeşim Allah'ın izniyle bu memleketimizde çok gönlü güzel insanlar var.
Gelecek daha satılmış daha.
Allah
Yarın Çorum'dan bir derneğimiz de gelecek. Onlara da şey yaparsın işte, eksiğini, gediğini neyse durumunuz söylersiniz. Yardımcı olmaya çalışırlar kardeşim. Bizim elimizden bu geliyor. Senin sesini duyurmaya çalışıyor. İnşallah seni bu dardan bize bir an önce kurtarırız kardeşim.
Allah işini rast getirsin.
Allah inşallah sana da çabukça bir şifanı verir de bir an önce sen de işine gücüne bakarsın kardeşim.
İnşallah İnşallah.
İnşallah kardeşim. Başka demek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok, herkesin işi gücü rast gelsin. Abi, herkesin gönlüne göre versin.
Amin kardeşim.
Allah işini rast getirsin o düşünenleri.
Amin kardeşim, amin. Allah bin kere razı olsun.
Başka bir şey diyemiyorum abi.
Allah bin kere razı olsun.
Amin. Tekrar geçmiş olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Haydi görüşürüz.